Ben hemen malzeme listesini sayıyorum.
Evet. Şunu aldım.
200 gram dil balığı, 30 gram kaşar peyniri, 20 gram çedar peynir, 1 adet domates, yarım kıvırcık, 1 adet salatalık. Sosu için pul biber, kekik, tarhun, zeytinyağı, ketçap, mayonez ve hardaldan oluşan bir malzeme listemiz var.
Evet.
Bunu şipşak yapabilirsiniz.
Evet, yakalım. Hatta altı düz bir tava da alabiliriz Serpil Ustam.
Dil balığını balıkçınızdan fileto şeklinde yaptırabilirsiniz, değil mi şefim?
Evet, kesinlikle öyle.
Daha rahat olur.
O da olur. Ama bugün onlar için bir şey yaptık.
Hı hı.
Daha rahat ulaşabilmeleri için levrekten de bir deneyelim dedim. Hani hem levrekten de gösterelim.
Hı hı.
Bu şekilde, evet.
Buyurun, levrek de kullanacağız.
Çok güzel. Bunu şeritler halinde kesiyoruz. Evet. Yani bunu bu şekilde balıkçılarından isteyebilirler.
Hmm. Tabii fileto şeklinde.
Kılçıksız, filetosuz, derisiz, evet.
Zaten çocuklar da kılçıksız balığı ekstradan seviyorlar. Çünkü kılçık oldum hiçbiri yemek istemiyor. Benim kendi çocuklarımdan biliyorum mıy mıy.
Kesinlikle öyle.
Hepsini oturup ben seçmek zorunda <laughs> kalıyorum bu sefer.
Evet.
Ben zaten kendim balığı çok yemeyi sevmiyorum. Bir de onların kılçıklarını seçene kadar doyuveriyorum zaten.
Evet, uzun şeritler halinde bunu kestim.
Evet, güzelce jülyen dediğimiz tarzda uzun ince kestik.
Evet. İşte gördünüz.
Hı hı.
Bunu Serpil Ustam bir tane tabak alabilir miyim? Şunu bir harmanlayalım.
Ha şey karıştıracak mısınız? Şöyle bir şey.
Hı, karıştıracağım, evet.
Şöyle bir lezzetlendirelim
Bu iyi midir şef?
Evet.
baharatlarıyla.
Böyle düz bir tabak olabilir.
Ha düz.
Şuradan vereyim mi?
Evet, bu şekilde şeritler halinde kestik. Şöyle uzun uzun. Çok güzel.
Evet. Şimdi bunun içerisine neler yapacağız şefim?
Sonra koyduk.
Neler koyacağız? Hemen anlatalım.
Şimdi çok az bir şey pul biber.
Tamam.
Şöyle.
Şef buna zeytinyağı mı koyayım, sıvı yağ mı?
Acı sevenler
Zeytinyağı, evet. Biraz tarhun.
tarhundan koyuyoruz.
Biraz kekik.
Evet.
Ondan sonra biraz da şefim az bir zeytinyağı.
Siz bir bakın yeter mi?
Biraz da koyalım.
Yalnız yağdanlıklarımız, tavamız hepsi çok havalı efendim.
Evet, biraz zeytinyağı buna rica edeyim.
Vallahi stüdyo mutfakta
Ay dur şef. Bekle. Şef gel.
efsane,
Vay, evet. <laughs>
Gel.
efsane, efsane güzellikler.
Bu harika işte. Çok güzel.
İyi midir?
Çok iyi. Tamam. Tamam, çok güzel.
Yeter bence de.
Evet, yeter.
Şöyle güzelce harmanlıyoruz.
Evet.
Bütün artistik hareketler bizde.
Şimdi bunu, evet.
<laughs> Evet.
Bunu aynı terbiye ettik bu şekilde. Serpil Ustam biraz da az bir şey tuz alabilir miyim?
Zeytinyağı nasıl güzel koktu biliyor musunuz?
Verdim şef.
Mis gibi efendim. En doğalından, en güzelinden.
Şöyle.
Misler gibi zeytinyağımızı gezdirdik ve üstüne hafiften tuzumuzu gezdiriyoruz.
Minnacık. İyi midir? Tamam, çok güzel. Tamam, bu yeterli.
Harika ötesi.
Evet.
Şefim,
Şimdi bunu,
sizin çalıştığınız yerin özel tarifleri mi bunlar?
evet, özel tarifler.
Bak işte bunu çok seviyorum. Dışarıda yiyebileceğiniz en havalı burgeri biz bugün sizler için getirdik.
Evet, şimdi bunu bir top kaşar peyniri, rendelenmiş kaşar peynirini yaptık.
Tamam.
Bunu sardım.
Aa,
Şimdi bunu böyle sara sara gideceğiz. Ve etrafına yine böyle kaşar peyniri koyarak.
çok güzel. Hı hı. Oo. Bu efsane bir şey olacak yalnız. Bakar mısınız? Ortaya top yaptık. Kenarını bir balıkla döndük. Sonra tekrardan diğer balığı aldık.
Evet.
Böyle ilerledik. Bir kenarlara kaşar peyniri koyuyoruz. Sonrasından tekrardan uzun ince kestiğimiz balıkla doluyoruz.
Ve tekrar sarıyoruz. Bunu, evet, bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz.
Vay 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 vay. Bence bu iyi.
Diyelim ki burger ekmeğiniz küçük. Bunu bu şekilde bırakabilirsiniz.
Bence yeterli.
Ama büyük yeterli mi diyorsunuz?
Vallahi yeterli, güzel.
Ekmeğe orantılı gidelim, değil mi?
Ardahan kaşarı mı bu efendim?
<laughs> Bu <laughs> değil mi?
<laughs> Öyle soruyorlar rejiden.
Yok, bu Ardahan kaşarı değil. Normal bir kaşar ama tabii Kars kaşarı biliyorsunuz çok meşhurdur.
Ama güzel gözüküyor rengi falan. Çok hoşmuş. Evet.
Evet.
Kars kaşarı da güzel olur. İstiyoruz efendim. Bizi izleyen Karslı <laughs> takipçilerim, izleyicilerim efendim, biz sizden Kars kaşarı istiyoruz da burada tadına bakalım da söyleyelim, yorumumuzu yapalım.
Evet. Şimdi
Bir de Ardahan kaşar peynirinden gönderecek şefimiz.
Serpil Ustam, bir spatula alabilir miyim?
Değil mi şefim?
Evet.
Şu iyi midir şef yoksa şunu vereyim mi?
Çok iyi. Bu da güzel.
Özer Beyciğim. Sizden de güzel bir kaşar peyniri istiyoruz Ardahan'dan.
Kesinlikle öyle. <laughs> Yani ne demek? Büyük bir keyifle.
Bak şef gidince unutuyorsunuz, unutmayın valla.
Tamam. Gidince.
Unutuyor muyuz?
Evet. Şimdi sizin oranın kaşarı da benim sunucumun söylediği gibi efsane bir.
Şu Serpil Ustam sıcak değil mi tava?
Açtık altını.
Evet.
Tamam.
Şimdi hemen koyalım dağılmadan.
Evet. Ve bunu,
Oh! Harika ötesi. Bakar mısınız?
evet, sesler gelmeye başladı.
Gerçekten farklı bir sunum ve çocukların hayır diyemeyeceği bir lezzet. Orta kısmına kaşar peynirini top yaptık. Fileto şeklinde kestiğimiz uzun balıklarımızı çok güzel oldu. Yani ben böyle bir şey beklemiyordum.
Hemen balık pişmeye başladı, görüyor musunuz?
İçerisine biraz zeytinyağı, kekik, pul biber ve tuzu koyduk. Şöyle bir harmanladık ve gördüğünüz üzere şipşak. Değil mi şefim?
Kesinlikle.
2 adet bir burger yapacağız. Bugün bunu Ömer severdi herhalde. Dün demiş ya Melike'ye.
Şef. Ay sorma.
<laughs> Annem bana bir şey getirmiyor.
Şimdi
Sen getir bari Melike abla demiş. Ben ne kötü anneyim ya.
Şimdi o iki taneyi şey yapacağım.
Vallahi.
Orada var ya vallahi.
Evet.
Şef reklam
gördünüz değil mi?
Onu ben yapayım.
arasında sen onu bana şey ettiriverirsin sonra.
Tamam. Şimdi şu arkadaşımızı biraz kenara alalım.
<laughs> Bak Serpil ablan kıyamadı Ömer.
Bunu da koyayım. Yani iki, evet, tamam, tavamızı.
Çizmeyelim, şey yapalım. Tavamızı yeni <laughs> geldi, çizmeyelim, içim gidiyor.
Kesinlikle öyle. Evet, halimde belli.
Sonra biz krep yapıyoruz, tavaya yapışıyor.
Evet. Tava yapışıyor, evet.
Evet, içinde kalıyor, korkuyorum.
Bunlar böyle, evet, çok yumuşak dokunuşlar.
Bunu hiç böyle tahmin etmemiştim bile.
Çok güzel oldu vallahi şefim, harikasın.
Vallahi emeğine sağlık.
Böyle.
Ben çok beğendim. Çok güzel oldu.
Şimdi Serpil Ustam, ben ellerimi siliyorum.
Tamam, bunu kaldıralım mı?
Tahtayla işim bitti mi şef? Bir yıkayayım.
Şimdilik bitti. Onu, evet, onu yıkayabiliriz.
Evet çünkü şey balık oldu ya.
O ne bilmiyorum, ondan da başka bir burger yapalım, olur mu?
Öyle mi yapalım?
Bir tarif daha verelim.
Yapalım
Evet.
Yapalım.
sonra.
Hani hangisi kolay olursa onu evde yaparlar diye düşünüyorum.
Tamam. Orada güzelce kızarıyor.
Şöyle yaptık.
Şu an gördüğünüz üzere biz de masamızı bir aldık ve
Evet. Şimdi
ne yapıyoruz?
Oo, mis.
Bunu çevirebiliriz. Yine tavayı çizmeden.
İstiyorsanız spatulamız var, onu da verebiliriz.
Tahta mı?
Aha.
Neredeyse dokunmayacak kadar böyle yavaş yapıyorum.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok.
İşte gördünüz değil mi?
Ay maşallah.
Evet, çünkü bunlar biliyorsunuz malum ki cildin sağlığa zararlı da oluyor.
Görüyor musunuz?
Çok güzel oldu.
Nar gibi oldu vallahi.
Çok güzel oldu. Lokum tadında. Ve sunum tabağı da alalım.
Serpil Ustam. Tamam. Serpil Ustam bir tane sunum tabağı rica edeyim.
Söyleyin bana.
Beyaz ovallerden olabilir.
Bir beyaz olabilir. Şimdi.
Finali göreceğiz değil mi şef şimdi?
Evet.
Evet.
Okey.
Şöyle gördüğünüz üzere hamburger ekmeklerini şöyle şurayı çekebiliriz artık.
Ve bunu evet.
Orası kızarıyor.
Şöyle bu da şu sosu bir anlatayım size.
Evet.
Bu burger sosu. Bunu soğanı, havucu, sarımsağı ve dereotu, maydanoz saplarını kavuruyoruz.
Bir daha sayalım.
Evet.
Şöyle yakından görelim. Ne var hocam bunun içerisinde?
Soğan, sarımsak, havuç, maydanoz sapı, dereotu sapı bunları kavuruyoruz ve blenderdan çekiyoruz.
Soğan, sarımsak, havuç, maydanoz sapı, dereotu sapı.
Evet.
Bunları hepsini kavurup blenderdan geçirdik.
Evet, blenderdan geçirdik ve ondan sonra evet krema ve biraz hardalla bunu zenginleştiriyoruz.
Şöyle bir sürülebilir, bakın şöyle sürülebilir bir sos yaptık. Hani dışarıda yiyoruz ya, çok lezzetli geliyor o soslar. İşte gördüğünüz üzere mis gibi sürülebilir yumuşacık bir sos. Hepsini soteleyip blenderdan geçirdik.
Nermin Hanım, nasıl?
Harika. Nar gibi kızardı.
Şef, şu büyük şunu veriyorum içine koyacağız diye.
Ve yine bundan üstüne de sürüyorum. Tamam, çok güzel.
Şimdi ekran başındaki kıymetli izleyicilerim, yapılmayacak bir tarif değil. Gördüğünüz üzere her evde kolaylıkla, rahatlıkla yapabileceğiniz, orta kısmına top bir kaşar yapıp filoto yaptığımız ve baharatladığımız tavuğumuzu zeytinyağıyla güzelce yağlayıp baharatladık ve doladık sadece.
Ya balığımızı.
Bir kaşar peynir, bir balık. Bir kaşar peynir, bir balık.
Evet.
Kızgın yağda kızdırdık. Burada pazı dediniz.
Evet şefim. Şimdi
Başka ne dediniz hocam?
havuç, soğan, sarımsak, dereotu sapı.
Havuç, soğan, pazı, dereotu sapı, maydanoz, kereviz sapı.
Evet ve kereviz sapı olabilir. Bu isteğe bağlı olarak bunu zenginleştirebiliriz.
Hepsini güzelce kavurup rondodan geçirdik.
Şimdi evet.
Tamam. Çok güzel. Bu sos çünkü çok sorulacaktır. Onun için ikinci kez teğeti geçtim.
Tamam.
Şu an ince ince böyle kestiğimiz domatesleri ekledik.
Ve bir salatalık turşu.
Hemen salatalığımızı koyuyor. Şefim harikasın. Vallahi bu tarife bittim ben.
Teşekkür ediyorum.
Tam çocukların da yiyebileceği. Ya bir anne olur hep ağzından çocuklar geliyor ama ilk onları düşünüyoruz.
Ve şimdi bunu aldım.
Ne yapalım? Yapı olarak böyle yani. İlk diyoruz çocuklar yiyecek mi?
Şefim görüyorsunuz. Tava hiç dokunmuyorum. Görüyor musunuz?
Hiç. Vallahi harikasın sen.
Bakın, evet.
Hadi istemeyeceğim senden tava.
Şu bir.
Oo.
Şimdi buna iki tane koyalım.
Oo. İki mi koyacağız?
İki koyalım.
Allah'ım.
Şef bir bir yapsaydık onun tadına da bakalım.
Bir mi yapalım? Ya bununla da başka bir tane tarif yapalım.
Double double olsun, buna koyalım. Tamam.
Tamam.
Olur mu?
Double burger yaptık.
Tamam. Ve şöyle.
Oho.
Nasıl görünüyor? Şu kapağı bu.
Ah kapak.
Bunu o zaman bu keyfi size bırakıyorum.
Ben yapayım bunun.
Eğer dilerseniz şöyle bir cheddar peyniri bile üzerine koyabilirsiniz.
Koyalım bence.
Zaten sıcak.
Şef koy koy.
Sıcağıyla eriyecek zaten.
Sıcağıyla eriyecek. Şöyle.
Aman Allah'ım. Şimdi ben bunu yemem mi?
<laughs> Şöyle.
Evet, balık burger. Bu çocuklar buna bayılıyor.
Ya kurban olsunlar. Ne güzel gözüktü ya.
Şimdi
Maşallah. Vallahi ellerine sağlık.
bunu
Sunum.
yediğinizde balık kokusunu bile almazsınız. Yani çocuklar, evet, tuttum bunu.
Değil mi? Tutun şefim. Heh.
Kürdanlayıp ikiye bölsek içinde göstersek olur mu şef?
Tabii ki olur, tabii ki olur.
Şöyle öbürünü de yapalım. Öbürünü de yapalım.
Tamam.
Şöyle koyuyorum.
Şimdi lütfen
Yakından
Bunu alayım
bunu
çeksin ekibimiz.
içindekileri.
kenara aldık. Çok iyi olur.
Heh, kirletmesin şeyi.
Evet. Şimdi bu diğer fileto balıklarımızı da buraya aldık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.